Herkese merhaba, ben Umay, kanalıma hoş geldiniz. Umarım kanalımı ve beni destekleyebileceğiniz özgür ve rahat bir hayatınız vardır. Yoksa da yapacağız diyerek içeriğime başlıyorum. Daha önceden de bir kanal açma teşebbüsünde bulunup orada bir 4-5 yıl aralıklı da olsa içerik üretmiş olsam da bir yıldır içerik üretmeyi bırakmıştım. Çünkü uyum sürecime de başlayacağımdan bir içerik üretmeye ya da video çekmeye vakit ayıracak bir durumda değildim. Sandığımdan çok daha zor bir süreç. Hem fiziksel hem mental açıdan. Artık daha çok mental aslında, fiziksel etkilerine ve değişimlere alıştım sayılır artık. Bu videoda hem uyum sürecimin içindeki psikiyatri görüşmelerimi hem de hormon kullanmaya başladığımdaki gözlemlerimden bahsedeceğim. Videonun sonuna doğru da bu yeni kanalı açma motivasyonundan aslında. 2024 Mayıs'ın 12'sinde başlamıştım ve bir fırının üstünde de oturduğumdan ve bir klimam da olmadığından <laughs> içeriden ve dışarıdan yandım sadece. Çünkü hormonlar çok hararet yaptırıyor ve etraf da sıcak olduğunda sadece terliyorsunuz. Ve geçtiğimiz yaz bazı haftalar vantilatör sadece sıcak hava üflüyordu ve ben eridim. Erirken de biraz şiştim. <laughs> Gerçekten hareket etmeye mecalim yoktu. Dışarı çıktığım anda damla damla terliyordum. Benim açımdan hiç konforlu bir yaz değildi yani. Evde klima olsa dahi ki yok, dışarıya adım atmamla kıyafetlerim su içinde kalıyordu diyebilirim. Kışın gelmesini bu yüzden dört gözle bekledim ve artık hiç üşümüyorum ama artık yaz geliyor. <laughs> Onu da ne yapacağım bilmiyorum. Aklı olan bu sürecini imkanı da varsa Londra'da falan geçirsin. Hatta böyle Sibirya'da <laughs> falan. Öyle bir soğuğa ihtiyacınız oluyor çünkü. Hormona başlamadan önceki 7 ayda da devlet hastanesinde psikiyatri görüşmeleri oluyor. Ayda bir şeklinde. Bu uyum süreci kapsamında yani. Bu sürece hastane açısından program diye adlandıracağım. İlerleyen zamanlarda da aklınızda bulunsun. Ve İstanbul'da da bu programı yürüten 2 tane hastane var denebilir. Hastanelerin isimlerini vermeyeceğim. İşte ben şu an bana uzak olana gidiyorum. Gidiyordum. Yine gidiyorum aslında. Neyse anlatacağım. Yani normal bir randevu alarak gittim psikiyatriden ve oradaki kayıt aşamasında duran kişiler de gayet nazikti. O zamanlar kimlikteki ismim değişmemişti ve sana nasıl hitap etmemizi istiyorsun diye sormuşlardı. Bu ilk 6 görüşme o doktorun asistan doktorları gibi bir kadrosuyla görüşme oluyor aslında. Ve 2 seansta bir görüştüğün doktor değişiyor. Ve siz yine aynı şeyleri anlatıyorsunuz, aynı soruları yanıtlıyorsunuz. Çünkü yoğun olduklarından da muhtemelen diğer doktorun aldığı notları, verilen cevapları da okuyamıyorlar. Bu sürekli aynı sorulara cevap verme ve baştan anlatma süreci oldukça can sıkıcı ve başlarken böyle olacağını düşünmemiştim aslında. Ve ilk gittiğimde de, ilk gittiğim iki görüşmede de böyle olacağı bilgisi verilmemişti. Ve üçüncü görüşmede de doktor değiştiğinde böyle bir şaşırmıştım, kalmıştım falan ve okey dedim, hemen ona kısa bir özet geçtim falan bir önceki İki seansı diyebilirim ya da sorulan soruları vesaire. Ama doktor 5. görüşmede de değişti ve ben yine aynı şeyleri anlatmak zorunda kaldım. Ama 6. görüşmedeki değişen yeni bey de bana ne zaman fark ettiniz <laughs> minvalinde bir soru sorunca dedim ki bir dakika, hayır şu an bu sorulara cevap vermeyeceğim falan, böyle bir soru cümleyi de toparlayamadım ve bu şekilde biraz da yükseldim beyefendiye karşı. Çocuk dedi ki neden? Dedim ki yani zaten 6 seanstır anlatıyorum. Zaten ayda bir geliyorum ve 15 dakika için 3 saat yol kat ediyorum. İlk görüşmeye geldiğimde de psikolog sürecinde merak ettiğim, sorgulamak istediğim, emin olamadığım şeyleri sorgulamak istediğimden bahsettiğimi söylemiştim ilk doktora. Ama siz hala bana aynı soruları soruyorsunuz gibi bir cevap verdim. Biraz da sakinleşerek. Hani madem bu böyle bir süreç değil, benim meraklarımı, sorgulamalarımı cevaplanacağı ya da bulunacağı bir süreç değil. Neden ben bunu ilk görüşmede size belirttiğimde bana hayır bu öyle bir süreç değil, sen bizi buraya inandırmak için geliyorsun. Hani senin sorgulamalarınla işimiz yok, tamamen biz sana soracağız, aynı şeyleri soracağız ya da biz senin üstünden sorgulama deneyimi kazanacağız gibi bir açıklama yapılsa gerçekten her şey çok okey aslında. Yani benim de bu şekilde beklentilere girmem normal değil mi? Sonuçta çok önemli bir konu gerçekten. Ve bu yüzden de ayda bir 15-20 dakikalık görüşmeyle sağlıklı ilerleyemedik benim açımdan en azından. Neyse son görüştüğüm kişiden sonra da asıl görüşeceğim doktorla görüşme ayarlandı ve o da 15-20 dakika sürdü sanırım. Görüşme esnasında daha öncesinde görüştüğüm kişiler de odadaydı ve bu daha öncesi, yani odaya girmeden önce bana soruldu hani sorun olur mu diye. Ben sorun olmayacağını söylemiştim. Neyse yani görüşme şöyle sonlandı. <laughs> Yani bu çok ütopik geliyor ama tamamen şöyle sonlandı. Dediler ki tamam biz seni <laughs> arayacağız. Yani ben dedim ki böyle bir kaldım, hani sanki bir iş görüşmesinde bana olumlu olumsuz yanıt dönecekmiş gibi bir hal oldu çünkü biz seni arayacağız dendiğinde. Neyse telefonum falan alındı. Dedim ki ben 10-15 güne İstanbul'da olmayacağım sonrasında, yani 2-3 haftalığına İstanbul'da olmayacağımı söyledim. Dediler ki yok öyle değil, 2 ayı bulur geçer dediler. Ve ben böyle bir kaldım karşılarında. Dediler ki hani bu şey kısa bir süreç değil falan filan. Neyse böyle sonlandı ve ben oradan çıktım. Ve bir yıl oldu. Bir yıl olmasına bir ay, 2 ay falan kaldı. Hala aramalarını bekliyorum. Belki de aramışlardır, ulaşamamışlardır bilmiyorum. Aramalarından kasıt ödemeli <laughs> mi attılar onu da bilmiyorum. Neyse böyle bir 7-8 ay geçti. Baktım kimse aramıyor. Ben de bir hastaneyi arayayım dedim. Hastaneyi aradığımda çıkan ilk hanımefendi işte psikiyatriye bağlanmak istiyorum dedim. O dedi ki bağladı, sonra açılmadı. Sonra ben tekrar o hanımefendiye geri döndüm gibi bir şey oldu o arama hattında. Dedi ki ya onlar telefonu açmamasıyla biliniyor. <laughs> <laughs> Madem böyle bir bilgi mevcut herkeste, neden bunun yaptırımı uygulanmıyor o zaman? Yani bu şehir içinde çok gelişi güzel bir yerde de değil ki bu hastane. Gerçekten 3 saat yol gidiyorum. Ve 3 saat yolu gidip hani beni aradınız mı aramadınız mı demek için mi gitmem gerekiyor yani? Ulaşılamıyor çünkü açmıyorlar. Defalarca aradım. Diğer günlerde de aradım. Yani açmamasıyla beni, bu nasıl bir bilgi olabilir? Bu nasıl bir kabul? Her şeyden önce. Neyse, ben bir sene arayacağız dedikleri görüşmeden çıktığım gün eczaneye gidip ilaçları kullanmaya başladım. Hormon ilaçlarını yani. Kimseye önermiyorum. Bu sağlıklı bir yol değil. İzlenmesi gereken bir süreç gerçekten. Dediğim gibi hem fiziksel hem mental olarak çok zor ve yorucu bir süreç yani. Zaten artık eczaneden de hormon ilaçlarını vesaire alamıyoruz reçetesiz. Benim de elimde biraz var. Yani ve kimliğim de değiştiğinde tekrar randevu alıp gideceğim o gittiğim hastaneye. Belki bu sefer inandırabilirim trans kadın olduğuma. Kimliğim değişmiş olacak en azından. Kimliğimdeki ismim yani. Bu görüşmelerden kendi deneyimimce çıkarttığım tek şey, daha ilk görüşmeye gittiğimde kapıdan girer girmez karşılarına oturdum ve ben hamile kalmak istiyorum, ben evlenmek istiyorum, ben bir erkeğe kul köle olmak istiyorum, böyle bir kadın, trans kadın değil, böyle bir kadın olacağımın sinyallerini ona vermem, onlara vermem gerektiğiydi maalesef. Sanki sadece o kadar delüzyonel bir şekilde yaşarsam ve bunu dile getirirsem translığım devlet nezdinde makul bir düzeye oturtulacakmış gibi hissettim. Bu doğrultuda da o olan 6-7 görüşmede kendi sorgulamalarımı bu kadar karşılarında açtığım için oldukça pişmanım aslında. Bu sürece olan çekimserliğim daha çok hormon süreciyle alakalı ve değişen organlarla ilgili bilgi almak istememle alakalıydı. Ve bunu dile getirdiğimde onların bilgisi olamadığını, bu konuda cevap veremeyeceklerini vesaire söylediler. Bu da çok okey. Bilgileri olmayabilir, söyleme yetkileri olmayabilir. Bu çok normal. Ama benim bu konulara olan çekimserliğim sanki trans değilmişim gibi algılandı muhtemelen. Artık bir çekimserliğim vesaire yok çünkü, ya da bir korkum yok çünkü yaşayarak gördüm. Ve ne kadar zor geçti desem de hiç pişman değilim hormon kullanmaya başladığıma. Tekrar randevu almak ve hastaneye gitmek kötü hissettiriyor. Onlara göstermek zorunda olduğum şey trans kadın kimliğimi kabullenmemden ziyade sanki doğuştan bir kadınmışım gibi davranmak zorundaymışım gibi geliyor. Hormonlara alışmak çok daha kolaydı bu psikologlarla olan konuşma süreçlerimde. Böyle bir başlama serüvenim oldu yani. Ve hemen hemen de dediğim gibi bir yıla yaklaştım. Bir iki ay sonra bir yıl olacak. Bu yüzden inime ya da kozama girdim de denebilir. Bu ilk videonun içeriklerini yazarken aralıklı oruca başlamıştım. Çekmeye başlayana kadar kilo verir miyim bilmiyorum. Ama artı 13 kiloda falandım. Ve bugün tartıldığıma göre bir 3-4 kilo verdim.
<laughs> Ve bahsettiğim gibi de biraz geçirince hareket edememeye başladım. Ne içeride ne dışarıda. Bir yürüyüş düzenim vardı. Karaköy'e gidip gelirdim sık sık. Ama bunları da aksatmaya başladım. Şimdi yavaş yavaş işte sabahları yürüyüş ve koşu gibi bir şeyler sokmaya çalışıyorum düzenime. 2-3 haftadır da devam ediyor. Zaten bu sayede 3-4 kilo verebildim. Ama bir taraftan iştahım da çok yerinde. <laughs> Bir de Ramazan geçirdik ve pideye bayılıyorum. Güllaç da çok seviyorum. Yani öyle. Ve diğer taraftan da o kadar rahatsız değilim kilomdan aslında. Amacım sadece fitleşmek. 12-13 kilo aldıysam hani bir 7-8 kilo maksimum versem okey. Yani biraz daha etli bir hanımefendi olmayı sevdim diyebilirim. Bu yüzden 5-6 kilo o kadar da verilemeyecek bir rakam olmadığı için şu an böyle deli gibi kendimi sıkmıyorum. İşte yok onu yememelisin, işte hemen koşuya çıkmalısın falan filan gibi şeyler yapmıyorum. Gayet rahatım. Ve açıkçası 12'nin üstüne bir 10 kilo daha almış olsaydım bile pişman olmazdım bence. Çünkü tamamlanma hissinin yanında bir önemi olmuyor gerçekten nasıl göründüğünün. Ki ben çok da hoş olmayan güzellik algılarına takıntılı biriydim de denebilir. Yani kendime aldığım kilolarla birlikte kötü hissetmem gerektiği yönünde baskılar ve eleştiriler de yapardım. Yine yaptım ama daha kontrollüydü açıkçası. Bu süreçte devletten aldığım işte ayda bir 15-20 dakikalık psikolog görüşmelerinin yanında daha çok kendi psikoloğumla aldığım görüşmeler işime yaradı. Tabii böyle olması çok daha normal çünkü kendi psikoloğumla alıştığım bir bağ da var ve daha çok bu süreçteki nasıl hissettiğimi, gözlemlerimi vesaire konuştuğumuz seanslar olduğu için çok daha verimliydi ve tabii ki de daha uzun ve daha sıktı. Bu sayede işte o az önce bahsettiğim karamsar, işte bu kilo aldığım için kötü hissedeceğim düşüncelere düşsem de çıkmak çok daha kolay oldu. Yani fiziksel değişim de tabii ki artık var ama ondan ziyade hissedilen şey daha çok ruhsal bir tamamlanma gibi gerçekten. Yani bunu tamamlanma dışında bir kavramla açıklayamam gibi bu süreci. Öyle bir his işte. <laughs> Ben zaten bu sürece başlamadan önce de okuduğum kitaplarla, aldığım terapilerle birlikte daha çok duygularımı, düşüncelerimi gözlemlemeye yönelik yaşıyordum bir süredir hayatımı. Değişen ve kabaran saç için eğer dikkatiniz dağıldıysa özür dilerim. Yani bunların üzerine gitmeyi seviyordum. Ne kadar yüzleşmek zor olsa da. Çünkü kendi boktan yanınızla, yargılarınızla yüzleşmek de kolay değil. O düşünceler, yargılar yavaş yavaş içinize işliyor gerçekten. Ve onları fark etmek bir süreç, fark edip kabullenmek ayrı bir süreç. Kabullenip değiştirmeye çalışmak, değişim yönünde adımlar atmak bambaşka bir süreç. Mesela ben geçen de bir arkadaşımla kafede otururken gayri ihtiyari bir kızın yanmış saçlarına, sarı saçlarına Gayri ihtiyar böyle kötü yorumlar yapmaya başladım. İşte yanmış, çok kötü duruyor, şekilde verilmemiş, sarı saç öyle mi kullanılır vesaire gibi. Akşamına eve döndüğümde defterime bir yazıp bakmak istedim bu konuya. Çünkü biraz da içgüdüsel çıktı o cümleler. Ve bunun o kızın <laughs> saçlarıyla bir alakası olmadığını fark ettim. Çıkış noktası kendimle ilgili yani. Belki de kıskandım o kızı, hasgacı diye. <laughs> Ve oradan <laughs> vurmak istedim. Ve muhtemelen de bu böyle oldu. Çünkü zaman zaman böyle yetersiz ve eksik hissettiğim zamanlar da oluyor. Mesela duygularımın daha dengede olduğu, iyi, enerjik hissettiğim zamanlarda kendime karşı olan düşüncelerim kendi bakış açımdan güzel ve yeterli buluyorum. Kendimden hoşlanıyorum yani, değer veriyorum. Ama bazen modumun biraz daha düşük olduğu zamanlarda, mesela östrojen iğnemi vurduğumun ertesi günü çok daha kırılgan ve duygusal oluyorum hislerimde, düşüncelerimde. Ertesi gün illa ağlayacak bir şeyler buluyorum ama bu ağlamalar kendiliğinden geliyor, bilinçli yaptığım bir şey değil. Ve şöyle oluyor, ağlamaya başlıyorsun, ağladığın için o an daha öncesinde çözdüğünü düşündüğün, hatta aslında çözdüğün şeyleri tekrar o ağlamana katıyorsun ve sanki çözememişsin, atlatamamışsın gibi geliyor. Halbuki o şu an dengede olmayan duygularınla alakalı bir şey. Bunu fark etmek başta çok zor oluyor. Bazen fark etsen de devam etmek zorunda oluyorsun. Çünkü dediğim gibi iğneden sonraki gün regli dönemi gibi bahsedilebilir aslında. Daha zor geçen bir regli dönemi diyeyim ya da bilmiyorum. İlerleyen videolarda da bu süreçten detaylı bahsedeceğim zaten. Az önce anlattığım konuya dönecek olursak eski kanalımda ne saç videolarım var. İşte saç boyama videolarım. İşte bir günde saçımı 3 kere 5 kere açtım, saçım yandı falan gibi başlıklarla, ki gerçekten de öyleydi. Hani neler yapmışım orada da. Bu yüzden böyle durumlarda daha eleştirel ya da daha saldırgan olduğum zamanlar olduğunu fark ettim bu süreçlerle birlikte. En azından bu döngüleri fark etmek, bu dediğim yazma pratikleriyle olsun, terapilerle olsun ya da yürüyüşlerle de birlikte kendimize zulmetmeyi bırakabiliyoruz. Robin Norwood diye bir bey var. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Filozof mu ya da hangi alanda uğraşıyor bilmiyorum ama şu sözünü okumuştum bir kitapta. Yaşamımızın birinci önceliği kendimizi iyileştirmek olmalı diyor. Ve başka bir kitapta da hatalar gereklidir, tökezlemek normaldir, kendimizden mükemmellik değil gelişme bekliyoruz deniyor. Bu yüzden aceleci olmayalım. Modumuz belki o gün yükselmeyebilir. Bunun sebebi değişen havalardan, değişen hormonlarımızdan, stresli bir süreçteyseniz, işteyseniz bundan kaynaklanıyor olabilir. Ve hormonlardan ya da işte stresli bir işten kaynaklanıyor olması bunların gerçek olmadığı anlamına gelmiyor. Öyle ya da böyle hissediyoruz bu negatif duyguları. Sebebi ne olursa olsun. Dediğim gibi modumuz hemen yükselmese de en azından kendi üstümüze bu kadar fazla gelmeyi bırakabiliyoruz. Ve kendimize karşı bir dakika, yani ben bu kadar kötü ya da memnuniyetsiz şeyler düşünmüyorum ki kendime karşı. Kendimin sevdiğim yanlarım var. Sevdiğim düzenlerim var. Ve şu anki süreç geçici. Daha fazla onun ya da bunun gözünden kendimi eleştirmeyi bırakmalıyım gibi bilinçler oluşuyor. Yani zor bir gün geçecekse de o enerjimi o zorluğu çözmeye ayırayım. Kendimi daha çok boktan eleştirilere maruz bırakıp enerjimi düşürmeye değil. Bu tarz farkındalıklar belki şu an benim ağzımdan duyduğunuzda da olabilir. Ve bir dakikaya böyle böyle söyleyen, öten bir kız, bir çocuk, bir şey vardı diyeceksiniz. <laughs> Ve deneyeceksiniz o anların içinde. Ya da zaten bilincinde olduğunuz şeyi pekiştirmiş olacaksınız benden duyarak. Benim buna yönelik yaptığım şeylerden birkaç tanesi bana iyi gelen videoları, podcastleri, kitapları bir süre sonra bir kere daha dinleyip izlemek, okumak mesela. Ya da okuduğum kitap formatında başka kitapları da okumak, bulmak, altını çizdiğim şeylere bakmak. Mesela çoğu kişisel gelişim kitapları ya da söyleşi kitapları okuması kolay, basit bir akışı oluyor. Hemen adapte olabiliyorsunuz akışa. Verilen örnekler mesela genelde naif kalıyor. Tatlı bir babaanne, dede nasihati gibi. Bazen sıkıcı da gelebiliyor ama bütün bir kitaba yayılmış bir örnek olmuyor ve verilmek istenen mesaja da uyuyor. Mesela Dede Korkut hikayeleri de kurgusal açıdan basittir. Kolay akar ama altında verilmek istenen mesaj da nettir. Hikayeye uyar ve anlarsınız. Mesela nineler, dedeler ne kadar bazen boomer gibi de gelseler bir deneyimleri var. Ve bu deneyimleri farkına vararak yaşayan büyüklerin nasihatleri de minik kapılar açıyor önümüzde. Zaten büyüdükçe de bilinçli deneyimin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Ama bir taraftan da bu farkındalıklar konusunda dünyayı yeniden keşfetmeme gerek olmadığını görüyorum okudukça. Tabii ki bazen çok daha zor ve acı tecrübelerle öğreniyoruz bazı şeyleri. Orada da önemli olan öğrenmeye, bir çıkarım yapmaya açık olmak sanırım. Aksi takdirde aynı olayı farklı kişilerle ya da aynı kişilerle tekrar tekrar yaşamaya başlıyoruz. Almamız gereken dersi almayı reddettiğimizde yani. Bu dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok derken de düzgün yaşamak için belli küçük kalıplar var aslında. Saygılı olmak, anaokulunda öğrendiğimiz, kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmamak gibi kalıplardan bahsediyorum. Bunlar basit görünse de yaşamımızın içine endekslemek o kadar kolay değil aslında. Mesela bu yargıları 3-4 kere yapamadığımda pes etmektense bunların zamanla azalacağını, yani günde daha öncesinde 10 kere yapıyorsam bu sayının giderek azalacağını gözlemlemek yeterli oluyor aslında. Mesela o kıza olan yargılarımı, eleştirilerimi fark etmeden gözlemlemeden de hayatıma devam edebilirdim. Kimse bizden bir guru olmamızı beklemiyor ama yaşarken de hem çevremize hem kendimize karşı sorumluluklarımız, yükümlülüklerimiz var aslında. Evet, o kız beni duymadı ama ben o kıza bir şeyler söylerken kendimi duydum. O yüzden dediklerimi yapın. Ben de sizler gibiyim. Bakın <laughs> ben de hata yapabilirim. <laughs> Bu videonun genel konusu nasıl daha iyi bir insan olabilirim değil ama bu kanalın genel konusu ya da sorguladığı şey nasıl daha iyi biri olabilirim aslında. Etrafımdan da ziyade daha çok kendimle nasıl daha çok bütünleşebilirim, kendime saygı gösterebilirim, bok tarafımla da yüzleşebilirim mi sorgulamak. Bu bir noktada bir yere varılan bir durum da değil muhtemelen. Yani gelişmeye sürekli devam ettiğimiz gerçeği varken sürekli öğrenme halinde olacağız. Şu anda adını unuttum ama Maslow gibi bir şey olabilir. Bir piramit var ve piramidin en altında olanlar temel ihtiyaçlarını karşılayamayan kişiler. Ve bu gibi hayatlar yaşarken insanlardan kendilerini geliştirmelerini beklemek biraz hayalperestlik olacağından bahsediyor. Sorumluluk derken aslında bundan bahsediyorum. Şimdilik eminim birçoğumuz piramidin alt kısmında değiliz ve temel yaşam ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz, zor da olsa. Bu noktada kendimi geliştirmek, karanlık tarafımı aydınlatmaya çalışmak da bir zorunluluk gibi geliyor bana. Yani diğer türlüsü de biraz nankörlük gibi geliyor. Benden sık sık duyacağınız şeylerden biri de 2024 yılında 80 kitap okumuş olmam. Benimle Goodreads'ten arkadaş olabilirsiniz eğer kullanıyorsanız. Hem okuduklarıma da bakabilirsiniz. Çok fazla yorum yapmıyorum ama bitirdiğim kitaplara. Daha çok burada üreteceğim içeriklerde kullanıyorum onları. Okuma alışkanlığım, okuma düzenim, okuduğum şeylerden ya da okuduğumuz şeylerden nasıl daha fazla verim alabiliriz gibi konularda edindiğim deneyimleri de ilerleyen zamanlarda tekrar video şeklinde yayınlayacağım. Haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Diğer taraftan yakın zamanda bu askerlik gibi şeyleri de yapacağım. Askerlikten muafiyeti diyorum yani. Sadece birkaç derneğin sayfasında bulabildiğim bilgileri ben size deneyimim olarak anlatacağım yani. Çünkü ben de buna dahilim. Ben dahil trans kadınlar hakkında çok dar kalıp cahil bilgilerimiz var aslında. Yani ya bu sürece girip berbat bir hayat yaşıyorlar ya da cinsiyet değiştirip tırnak içinde harika kadınlar oluyorlar ve harika hayatlar yaşıyorlar gibi basma kalıp cahil düşüncelerimiz var. Çünkü hemen hemen hepsi sanki bir değişim, bir uyum süreci yokmuş gibi davranıyor. Fiziksel olarak doğuştan kadın bedeninde doğmadık. Öyle hissetsek, bunun farkına erken yaşlarda varsak bile buna uygun bir şekilde yetiştirilmiyoruz. Duygularımız öyle olsa da bahsettiğim ya da edeceğim yargılarımız daha farklı işleyebiliyor içimize. Ve bunlara uyumlanmak için de çaba sarf etmemiz gerekiyor aslında. Bir süreçten geçmemiz gerekiyor. Ama bu çaba salt topluma uyum sağlamasından ziyade kendisine karşı uyum sağlamasını gerektiriyor. Her insan kadar topluma uyumlanmamız gerekiyor tabii ki de. Ama benim bahsettiğim Daha çok kendimle uyumlanmam. Gerçeklerin bilincine vararak bunu yapmaya çalışmam. Diğer türlüsü bana çok delüzyonel geliyor. Sağlıklı bir yolmuş gibi gelmiyor. Sanki yaşadığım zorlukların hepsini yok sayıyormuşum gibi geliyor. İşte öyleydim, böyle oldum. O harika bir hayatım oldu demek gibi. Hani nasıl bir toplum düzeninde, hangi ailede, ülkede bu bu kadar kolay olur bilemiyorum. Yani trans bir kadın olduğum gerçeğindense sanki cis, hetero yani doğuştan bir kadın olarak doğmuşum ve etrafımdaki herkesin de bir anda 180 derece dönüp bana olan bakışlarına, hitaplarına tamamen değiştirmeleri ve bunu bazen unutup yapamadığı ya da gayri ihtiyari ağızlarından benim eski ismim çıkabilir ya da başka türlü bir şey olmadığında da buna üzülmem, sinirlenmem gerekiyormuş gibi bir algı var ve bu sağlıklı değil bence. Yani bu bir süreç ve bu bir süredir olması da tabii ki etrafımdan bana Samet diye eski adımla seslenenler oldu. Ya da ben kendimi tanıtırken Samet dediğim, ayırdına sonradan vardığım zamanlar oldu. Özellikle kimliğimdeki ismimin değişmediği zamanlarda bu çok daha zordu. Çünkü sorduklarında kimliğimdeki ismimi söylemem gereken yerler var. Yani bunlar gerçekler ve yaşanmamış ya da yaşanmayacak gibi davranmanın bir anlamı yok. Mesela annemin hala bana eski ismim Samet ya da ara sıra oğlum diye hitap ettiği oluyor telefon konuşmalarımızda. Bazen de bunlara dikkat etmeye çalıştığını fark ediyorum. Yani kızım demek gibi değil de daha çok çocuğum gibi daha cinsiyetsiz hitaplar söylemeye çalışıyor. Bu tarz durumların olacağını bilerek de bu sürece başlamak çok daha sağlıklı olacaktır. Ve psikolojinizi çok daha rahat bir şekilde koruyabilmenizi sağlayacaktır. Bunlardan da ziyade insanlar sizi aşağılayacaklarını düşünerek modunuzu düşürmek için kullanmadığınız isminizi ya da beyefendi diye de hitap edecekler. Çünkü 3 gramlık beyinleri bunları söyleyerek sizi aşağılamaları yönünde onlara direktifler verecek. Onlar da sıfır sorgulama kabiliyetleri olduğu için bunlara uyacaklar. Bunu tanınmış transların içeriklerindeki yorumlarda da görebilirsiniz. Benim sosyal medyaya ya da eski YouTube'uma ara vermem ve şu an biraz da çekinceli başlamamın sebeplerinden bir tanesi buydu aslında. Yani ya süreci iyi yönetemezsem diye kabuğuma çekilmek istedim. Ve kendimle herhangi bir yoruma, bir bence ile başlayan bir yoruma maruz kalmamak için bu şekilde yaşamak istedim bu sürecimi. Ve 4-5 kişi dışında da bilen kimse yoktu. Ama sosyal medya olmasa dahi günlük hayatımı yaşarken de bunlar gibilerle ya da daha kötüleriyle münakaşaya girdiğim zamanlar oldu. Ve son tahlilde tekrar değerlendirirken acaba başlasam mı başlamasam mı diye yeni bir YouTube'a. Çünkü biraz da korkuyorum gibi düşünüyordum. Ama şöyle düşündüm. Sen gerçek hayatta da zaten bunlar gibilerle mücadele ediyorsun, susmuyorsun, hakkını savunuyorsun. Zaten bir engelinle ortadan kalkacak bir yerde neden daha fazla korkuyorsun başlamaya gibi düşüncelerim oldu. Tabii bunlardan ziyade başka şeylerden de <laughs> az çok korkuyorum. <laughs> Ama konuşabiliyorken konuşmadığım için sonrasında pişmanlık duyacağımı da biliyorum. Bu yüzden de Dedim, şöyle yaptım yani. Tamam, başla hadi. <laughs> Mesela diğer kanalıma girerken 19 yaşında falandım ve hiç böyle korkularım olmamıştı. Biraz da gençlik cesareti gibi herhalde. Orada çok daha fazla özellerimi de anlattığım videolarım olmuştu. Ve dedim ki şu anda kendi düzenini, huzurunu koruyarak da üretebilirsin içeriklerini. Ve bu şekilde tekrardan yazmaya başladım. Ve şu anda karşınızdayım. Tabii şu anki yönetimin geldiği son noktada ne kadar devam edebilirim karşınızda olmayı bilmiyorum ama bakacağız. Bir önceki kanalımı kurarken de motivasyonum olan benim gibi olan insanlara yalnız olmadıklarını hissettirmek ve daha ziyade de kendimin yalnız olmadığını hissettirmek gibi <laughs> motivasyonlarla başladım bu kanala. Benim gibi içerik üreticilerinin reklam verenlere çok uygun olmadığının farkındayım ya da algoritmada öne çıkmanın vesaire. Yani buradan para kazanılabilir bir duruma gelmek biraz ütopik bir beklenti. Bu yüzden bundan ziyade daha önce söylediğim birbirimizi bulmak, birbirimizle dayanışmak ve destekleme motivasyonları var daha çok. Hedefim dayanışmayı daha çok öğrenebileceğimiz ve birbirimize gösterebileceğimiz içerikler üretmek ve bunu anlayacak insanlara ulaşmak. Umarım birbirimizi buluruz ve birlikte daha güçlü olacağımızı öğreniriz. Diğer kanalımı da kapatmayacağım. Hem kendim için çok fazla içerik var anı olarak hem de hala izleyip iyi hissettiğini söyleyen mesajlar alıyorum. Bu yüzden orası kalacak. Sadece şunu söylemek istiyorum. O kanalda trans olmadığımı, uyum sürecime başlamayacağımı söylediğim videolar var. 4 yıl önceki videolar falan. O video üzerinden ya da videolar üzerinden sorgulanmaktansa şu anki güncel videolarım, fikirlerim üzerinden eleştiriler yapmanız benim için çok daha sağlıklı olacaktır. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi umarım rahat ve özgür bir hayat yaşıyorsunuzdur. Değilse de bir şekilde yapacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.